Herkese selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz analiz videosunun üzerinden sadece 2 gün geçti. Hemen bu videoyu hazırlama ihtiyacı duydum çünkü markette beklediğimiz hareketlilik geldi. Geçtiğimiz videoda hatırlarsanız Bitcoin'in bir üçgen içerisinde bulunduğunun aşağıda yukarı kırması durumunda fiyatın yön hareketini belli edeceğini söylemiştim. Hareket biraz çabuk geldi açıkçası. Ben birkaç gün daha bekleriz diye umuyordum. Dolayısıyla da böyle apar topar bu videoyu çekme gereği duydum. Hani markette ne oldu, ne olabilir diye. Kısa bir market analizi özeti geçeceğim. Ondan önce isterseniz gelişmelerden de kısaca bir bahsedeyim. Dün Arthur Hayes, BitMEX'in CEO'su istifa ettiğini açıkladı bildiğiniz gibi. Onun ardından fiyatta böyle bir aşağı yönlü kırılım gerçekleşti ama üçgenin altına kırmadık. Grafik üzerinde de göstereceğim. Onun ardından da BitMEX'in pardon Twitter'ın CEO'su Jack, Square şirketinin sahibi aynı zamanda ve Square şirketinin 50 milyon dolarlık Bitcoin aldığını duyurdu. Jack Dorsey zaten Twitter'ın CEO'su Bitcoin'i çok destekliyor. Profil biosunda da Bitcoin logosu vesaire var. Zaten bilenler bilir. Bitcoin'in zaten sıkı bir destekçisi Jack. Şimdi isterseniz hızlıca bir analize geçelim. Böyle şipşak ne olmuş ne bitmiş onları gösterelim. Burada simetrik üçgeni görüyorsunuz arkadaşlar. Dün Arthur Hayes'in istifasının sonrasında şöyle şuraya bir gördüğünüz gibi trendin böyle aşağısına minik bir fitil attı. Ve ben zaten hani Twitter'da da şöyle bir analiz verdim. Kırılım ne yönde gerçekleşirse o yönde işlem almak gerek, ancak fake ihtimaline karşın mum kapanışını beklemek gerek diye de belirttim. Bakın burada normal şartlarda trendin altına inmiş. Çok böyle ufak bir %0,5'lik bir iniş yaşamış ve mum içeride kapatmış. Bu yüzden mum kapanışı önemli. Bu trendler aşağıya da yukarı kırıldığı zaman lak diye işleme girmemek lazım. Giriyorsak da en azından bir mum kapanışını beklemek, %1'lik ya da bir stop mesafesi koyup öyle devam etmek gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi bakın bu trend akşam saatlerinde yukarıya doğru kırdı ve 10.900 seviyesine geldik. Ben dün fiyat hareketini izledim. Bakın şu bölge pullback bölgesiydi. Bu bölgeye kadar da gelmesi bekliyordu. Bu da sağlıklı bir şekilde gerçekleşmiş. Bakın neye bakıyorduk kırılımlardan sonra? Bir önceki tepe genelde retest bölgesidir. Kırılım gerçekleştikten sonra bakın yataydaki bir önceki tepe, bir önceki direnç artık yeni destek haline gelmiş durumda. Şu anda önümüz yukarı ama karşımızda her zaman uzun süredir bahsettiğim 11.200 direnci var. Yani şu anda bu direnci kırıp kırmaması çok önemli. Bu direnç yukarı yönlü kırılırsa marketin yönünün yukarıya doğru gideceğini öngörebilir, tahmin edebiliriz. Bu bölge dediğim gibi önemli bir direnç. Bu bölgedeki hareketi izlemek ve aylardır bahsettiğim gibi şu bölgeye tekrar çıkmamız durumunda yaşanan her şeyi bir düzeltme olarak sayıp hayatımıza devam edebiliriz. Benim de tercihim o yönde olur açıkçası. Ben Bitcoin nereden aldım diye soracak olursanız açıkçası ben trend kırıldıktan sonra 830-840 civarında aldım ve stopumu da bu bölgeye şunun altına 10.680'e koydum. Ben de ne yaptığımı da belirtmiş olayım. Bitcoin'leri de geri aldım ben bu vesileyle. Hemen hemen sattığım fiyatlardan geri almış oldum ama çok problem değil. Altcoin'lerden hiç zarar etmedim.
Onun dışında şöyle kısaca bir analizimize devam edelim. Dominans grafiğinde bir değişiklik yok. Total market cap'te güzel bir ivmelenme görüyoruz. Bu da Bitcoin'in artmasıyla alakalı. Takip ettiğim altcoin'lerden Chromia şöyle bir alana geldi. Açıkçası ben şu bölgeden en büyük dip almayı planlıyordum. Hatta burada da gördüğünüz gibi turuncuda alarmım var. Fiyat olur da bu bölgeye gelirse alırım. Şansını denemek isteyen arkadaşlar buraya stop koyabilir ama çok acıtır. Ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Fiyat şu bölgelere 195-200 civarına gelirse 183 stoplu, 180 stoplu bir miktar böyle çok üzmeyecek bir miktar alıp tutmayı düşünüyorum. Chiliz'e gelecek olursak ben bunda geçmiş analizlerimi sildim. Şu anda çok üzerine bakacak bir şey yok. Şu bölgemiz önemli bir destek. Onun dışında direncimize bakalım. Yani şu bölgenin aşılması da 130'un aşılması da tekrardan bizi yükselişe götürür diye düşünüyorum. Çünkü burada önemli bir direnç var Chiliz'de. Diğer altcoin'lere hızlıca bir bakalım. Algo'ya bakın. Algo'da da şu bölgenin majör destek olduğunu söylemiştik. Bakın bu bölgeden çok güzel bir tepki almış. Bunun gidebileceği alanlara bakacak olursak biraz da piyasanın gidişatıyla alakalı. Hani Algo için henüz bir yorumum yok. Görünüm bullish. Biraz daha yakından bakalım o halde. Şöyle bir yatay bir trend çizelim buraya. Evet. Yani şu bölgenin 340 bölgesinin aşılması lazım. Ardından hedefimiz 440, ardından da 550 civarlarına gelebilir. Ama dediğim gibi şu an bir tık alım bölgelerinden uzaktayız gibi gözüküyor. Biraz daha beklemek lazım. Şu an uygun bir altcoin var mı yok mu tam emin değilim. Link 10 doları geçti. Gerçekten güzel bir performans gösterdi. Link için şöyle bir çizim yapalım. Şuradan alırsak. Evet, bakın Link çok güzel kırmış aslında burayı. Burayı da retestini yapmış. Yukarıya doğru gidiyor. İlk direnci 10.40, ikinci direnci de 11.1 Link için. Link takip eden arkadaşlar bu bölgeye kadar bir yükseliş olması söz konusu. Tabii dediğim gibi bu analizlerin hepsi Bitcoin'e bağlı. Yani Bitcoin'in bir yaramazlık yapmaması durumunda, yönünün yukarı olması durumunda. Ama ben 11.200 direnci olduğu için bu bölgelerden pek bir işleme girmeyeceğim. Bitcoin'im duruyor. Kırarsa ne ala, kıramazsa yeni dip arayışlarına da gidebiliriz. Bu da bir ihtimal ama benim görünüm milletin zaten altcoin'lerde canını aldılar. Artık biraz daha böyle marketin yukarı yönlü hareket edebileceği yönde. Sol'e bakalım. Sol'de çok böyle dikkat çekici bir durum yok. Zaten işte dipten bir %20 civarı artmış. Sushi'ye bakalım. Sushi'de de şöyle bir trend kırılımı vardı.
Yani grafiği bullish geliyor aslında bana. Şöyle bakarsak hani 1.14'lere kadar şu bölge güçlü bir direnç. Yani 1.099 ve yani şurası birinci direnç. Burada bir zorlanır 1 dolar psikolojik bir eşik olduğu için. Ardından da 1.15 seviyesine kadar yükseliş görebiliriz. SXP'ye bakacak olursak böyle minik bir çanak kulp yapımız da var. Bak şöyle baktığın zaman çanak kulp gibi bir yapı ve şurasını boyun çizgisi sayarsak yani şu bölgeyi 1.34 yeni desteğimiz. Scalping için çok inançlıysak bu çizginin altında 1.33 gibi stop olmak kaydıyla şu bölgeden SXP denenebilir. Ama ben yine dediğim gibi denemeyeceğim. Biraz daha uygun şartların gelişeceğini düşünüyorum. Uygun alım bölgesi ne zaman diye sorarsanız da Bitcoin ne zaman ki 11.200'ün üzerine çıkar, böyle konsolide olur. Buralarda testini gerçekleştir. O zaman ben artık fiyatımız bullish diye rahat rahat hareket edebilirim. SXP'ye baktık. Theta'ya baktığımızda Theta gayet düşmemekte ısrarcı. Burada bakın çanak kulp yapısı vardı ve bunun 1 dolarlara da dokunabileceğini söylemiştim. Valla bu deli yapar mı yapar. Buradan şöyle bir hareket gerçekleşir. Gider 1 dolarlara. Ama dediğim gibi Theta'da da uygun işlem için güzel bir bölge göremiyorum. Ripple bu aralar hareketli. Bakın ben Ripple'dan şüpheleniyorum. Ripple bir hareket yapabilir. Eğer market yukarı yönlü hareketine devam ederse Ripple'ın artık birazcık yükselme zamanı geldiğini düşünüyorum. Çünkü fiyat yapısı çok bullish. İndiği zaman hemen çıkmaya çalışıyor. Düşüşlerden daha az etkileniyor. Bu benim için bullish bir sinyaldir. Yani Ripple içinde marketin yönünün yukarı doğru gittiğini söyleyebiliriz. Tezos'a bakacak olursak Tezos'ta şu bölgede bir direncimiz var. İşte 2.40 civarında. Bu bölgeyi de aşarsa Tezos için de güzel şeyler olabileceğini söyleyebiliriz. Şöyle bir yapıya bakalım. Çok da bozuk bir yapısı var Tezos'un açıkçası. Güçlü desteğimizde Tezos'ta bakın burası, burası, burası ve burası. Yani şu bölge buradan baz alırsak 1.85 1.90 aralığı gayet güçlü bir destek gibi gözüküyor. Bu YFI, YF ve bunlara bir analizim yok. Benim için bunlar, yani benim için birazcık scam gibi geliyor bunlar. Uzun vadede çok barınabileceğini düşündüğüm tokenlar değil. Onlara çok elleşme taraftar değilim. Trade de etmiyorum açıkçası. Marketteki altcoin'lerle alakalı ve Bitcoin'le alakalı benim analizim bu şekilde arkadaşlar. Aksiyon alacağım gelişmeleri zaten Twitter üzerinden belirtiyorum. Böyle hazır fiyat artmışken markette 2 haftalık durağan olağan zaman artık aşılmışken biraz daha böyle hızlı video çekmeye, şipşak böyle analiz yapmaya çalışacağım. Bugünlük analizimiz böyle. İlerleyen günlerde daha farklı gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Katıla abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Yakın destekçi olan arkadaşlar için eğitim ya da canlı yayın tarzında yapacağımız etkinliğin duyurusunu topluluk kısmına ben bir hafta öncesinden belirteceğim. Onlar için ayrı bir canlı yayınımız olacak. Canlı yayında artık sorularınızı cevaplayacağım. Bir şeyler anlatmaya, eğitim vermeye çalışacağım. Olduğu kadar. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz paranın altında kalın.